Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde Python Dictionary konusuna değineceğiz. Ne demek dictionary? Dictionary Türkçe sözlük demek. Ne işe yarar sözlükler? Sözlüklere dataları anahtar ve değer çiftleri şeklinde kaydedebildiğimiz yapılardır. Sözlükleri de bir önceki derste kümeler konusunda gördüğümüz süslü parantezlerle ifade ederiz. İsterseniz bir örnekle hemen başlayalım. Öğrenci adı altında bir tane değişken tanımlayıp bunu süslü parantezlerle sözlük haline getirelim. Daha sonra bunun içerisine anahtar ve değer çiftleri atayalım. Öğrencinin ismi anahtarımız. İsminin karşılığındaki yazacağımız değer ise yani değer oluyor, value oluyor diyelim. Ne olsun bu da Ali. Başka bir bilgi eklemek istediğimizde virgül koyuyoruz. Eklemek istediğimiz anahtar değeri yazıyoruz. Mesela yaşı olsun. Daha sonra iki nokta üst üste işaretini kullanıp bu girdiğimiz anahtar değerin de karşılığını giriyoruz. 24. Bunu çalıştıralım. Şimdi bu öğrenci değişkeninin tipini öğrenmek için type fonksiyonunu kullanıyoruz. Gördüğümüz gibi öğrenci değişkenimiz bir sözlük haline geldi. Şimdi sözlüklerle neler yapabiliriz? Geçen derslerimizde dir fonksiyonumuzdan, metodumuzdan bahsetmiştik. Eğer bir metodu ya da bir sınıfı ya da bir modülü bilmiyorsak onun hakkında, onun içerisindeki fonksiyonlara, metotlara ulaşmak için dir metodunu kullanıyorduk. Mesela burada kullandığımız yapı dict. Bu dict'i yazalım ve bir görelim ne varmış içerisinde. Bakın gördüğünüz gibi bir class'mış, sınıfmış arkadaşlar. İçerisinde built-in fonksiyonları var ve metotları var. Biz bu metotlara değineceğiz. Öncelikle bir sözlük içerisinde bulunan anahtar değerlere ulaşmak için neler yapıyoruz?
Bunun için iki tane yöntem var. Birincisi klasik yöntem. Önce sözlüğümüzün ismini çağırıyoruz. Öğrenci. Daha sonra köşeli parantez içerisinde ulaşmak istediğimiz değerin anahtar kelimesini yazıyoruz. Mesela burada biz Ali değerine ulaşmak isteyelim. Ali değeri ismi anahtarına atandığı için ismi anahtarını buraya yazmamız gerekiyor. İsmi yazdığımız zaman bize Ali'yi döndürüyor. Başka nasıl bir şekilde çağırabiliriz bu Ali değerini? Ve bu yani başka bir şekilde de get metodunu kullanaraktan çağırabiliriz. Eğer bu get metodu hakkında bilgi almak istiyorsak nasıl çalışıyor? Onun için de geçen derste görmüştük. Help fonksiyonunu kullanıyoruz. Yani şu şekilde help dict nokta get yazdığımız zaman bize bu metot hakkında kısa bir bilgi veriyor. Nasıl kullanacağımızı gösteriyor. Ve burada da kısa bir şekilde eğer diyor yazdığınız anahtar değerinin karşılığında değer mevcut ise fonksiyon size bu değeri getirir. Ama yoksa da default yani none değerine döner diyor arkadaşlar. İsterseniz bir hemen örnek yapıp görelim. Öğrenci nokta get dedik. Burada ne yazmamız lazım? Anahtar değeri yani ismi yazıyoruz. Çalıştıralım bakalım. Evet, bu şekilde de aldık. Bir de burada diyor ki eğer bu değer içerisinde yazdığınız anahtar değeri bulunmazsa default'a döner. Bir onu deneyelim. Ne demek istiyor? Öğrenci mesela nokta get. Bizim sözlüğümüz içerisinde soy ismi denilen bir değişken yok. Soy isim. Bunu çağırdığımızda ne olacak? Print yaptıralım. None değerine döndü. Çünkü default olarak none tanımlanmıştı. Eğer biz istersek burada bu yani none değerini kendimiz de değiştirebiliriz. Nasıl? Şöyle şekilde yine öğrenci get yazıyoruz. Anahtar değerimizi giriyoruz. Soy isim. Eğer diyoruz bu değeri bulamazsan bize şu mesajı döndür. Ne olsun? Girilen Girilen değer database'de mevcut değil. Şimdi tekrardan çalıştırıp görelim bunu. Gördüğünüz gibi soy isim değerini verdik ama soy isim data yapımızda olmadığı için bize bunu döndürdü. Ve daha ne tarz, yani neler kullanabiliriz, bu sözlükleri neler yapabiliriz? Eğer bir girdiğimiz değeri update yapmak, güncellemek ya da değiştirmek istersek nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor? Bunda da iki tane yöntem var yine. Birincisi klasik yöntem. Klasik yöntemde değiştirmek istediğimiz değerin anahtar kısmını giriyoruz. Mesela öğrencinin ismi ne olaraktan atamıştık biz? Ali. Biz bu Ali değerini Veli'ye çevirmek istersek mesela ne yapmamız gerekiyor? Bu sefer o anahtar değerini yazıyoruz buraya ve yeni değerini karşısına yazıyoruz. Tabii burada Veli string olaraktan atamamız gerekiyor. Şimdi tekrardan çağıralım. Burada görüyoruz ki ismi daha önce Ali'ydi. Şimdi Veli yaptık. Başka bir metot daha var bu işlemi yapmamız için. O da burada gördüğünüz update metodudur. Bunu nasıl kullanacağız? Öğrenci nokta update yazıyoruz. Burada da değiştirmek istediğimiz değeri anahtar değer çifti şeklinde süslü parantez içerisinde yazıyoruz. Şu şekilde. Mesela burada da yaşını değiştirelim. Bakalım yaşına kaç yazmıştık? Yaşa 24 yazmıştık. Bir 30 yapalım onu isterseniz. 30. Çalıştıralım. Herhangi bir hata vermediğine göre çalışmış demektir. Hemen tekrardan sözlüğü çağıralım. Bakın yaşı 24'ten 30'a update metodunu kullanaraktan değiştirdik.
Başka neler söylemek istiyorum? Evet, diğer bir konuda sözlüğümüze yeni bir değişken eklemek. Mesela isim, yaş var. Bir de isterseniz telefon numarasını ekleyelim. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yapmak için de yine iki yöntem var. Gerçi burada add metodunu göstereyim. Pardon, add metodu yok burada. Klasik metodu kullanacağız. O nasıl? Şu şekilde. Öğrenci diyeceğiz. Eklemek istediğimiz anahtar değer çiftinin anahtar kısmını, yani key kısmını buraya yazıyoruz. Öğrencinin telefonunu telefon yazalım. Daha sonra telefon numarasını buraya string veya integer formatında ekleyebilirsiniz. 256 256 olsun. Çalıştıralım. Tekrardan öğrenci sözlüğümüzü çağırdığımızda gördüğünüz gibi yeni bir tane değer de sözlüğe bu şekilde ekleyebiliyoruz. Başka neler yapabiliriz? Bu sözlükten değer silebiliriz. Mesela telefon numarasını tekrardan silelim. Bunun için şu şekilde kullanıyoruz. Del ifadesini kullanıyoruz. Daha sonra sözlüğümüzü çağırıp buraya silmek istediğimiz değer çiftinden anahtar kısmını, yani telefonu buraya şu şekilde ekliyoruz. Tekrardan öğrenci sözlüğümüzü çağırdığımızda gördüğünüz gibi telefon değerini silmiş bulunuyoruz. Başka hangi, bir de evet, pop metoduyla da silebiliyorsunuz. Onu da bir görelim isterseniz. Yaşı silelim. Öğrenci nokta pop yazdığınız zaman buraya da yine anahtar değerini yazdığımız zaman, yaş dediğimiz zaman hem bize o değeri döndürüyor hem de bu değeri sözlük içerisinden siliyor. İsterseniz beraber bakalım. Yaş değerini de sözlükten sildik ve şu anda sözlüğümüzün içerisinde sadece ismi adı altında bir değişken ve buna karşılık gelen veli değeri bulunmaktadır. Başka neler yapabiliriz? Bakalım. Evet, esasında şu üç tanesini de gösterelim. Keys, items değerlerini, bir de values değerlerini görelim. Şimdi isterseniz sözlüğe birkaç tane daha Değişken atayalım. Mesela öğrencinin adresini ekleyelim. Ne olsun burası? Güven Park Mahallesi olsun. No 3 diyelim. Başka ne ekleyelim? Öğrencinin derslerini girelim. Bunu da liste formatında ekleyelim. Hangi dersleri alsın? Matematik, fizik alsın. Şimdi bu iki yeni değeri de sözlüğümüze ekledikten sonra sözlüğümüzün son güncel halini görelim. Yeni değerlerle sözlüğümüz bu şekilde görülüyor. Şimdi bu sözlükte sadece sözlük içerisinde bulunan anahtar değerlerine ulaşmak istersek şu metodu kullanıyoruz. Öğrenci nokta keys yazıyoruz. Parantez içerisinde, evet. Şu ifade bize sözlük içerisinde bulunan bütün anahtar değerleri döndürüyor. Gördüğünüz gibi ismi, adres ve dersleri. Aynı şekilde bu sözlük içerisinde bulunan bütün değerlere de ulaşabiliriz. Buna nasıl ulaşacağız? Values'u kullanaraktan ulaşacağız. Bunu da çağırıp görelim. Gördüğünüz gibi bunları da yani sözlük içerisinde bulunan değerlere de ulaşabiliyoruz. Onlara da bu şekilde ulaşıyoruz. Diğer bir şey de bunlara birer çift halinde ulaşmak istersekse öğrenci nokta items yazıyoruz. Yani anahtar ve değer çiftinde de ulaşmak istiyorsa onlara da bu şekilde ulaşıyoruz. Bunlar önemli. Neden önemli? Eğer şimdi loop'ları görmedik ama ileride loop'ları görünce bunlarla da ilgili bol bol örnekler yapacağız. Çünkü sonuçta dataları Bir yere depoluyoruz ama bu depoladığımız dataları genelde kullanıcıya sunmamız gerekiyor. Bu durumlarda bu dataları itere etmemiz gerekiyor. İtere ederken keys, values ve items fonksiyonlarının, metotlarının bizler için ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar ama isterseniz son bir şey daha söyleyeyim. Eğer bir sözlük oluşturmak istiyorsanız, elinizde iki farklı liste var ve bu iki farklı listeden bir tane sözlük oluşturmak istiyorsanız bunu nasıl yapacaksınız? Bu önemli çünkü onu kısa bir şekilde göstereyim. Mesela şöyle bir şey yapalım. İki tane listemiz olsun. Bu listeden bir tanesinde öğrenciler ve bunların kullandıkları programlama dilleri olsun. Bunun için yeni bir değişken atayalım. Öğrenci listesi olsun. Listemizi gösteriyoruz. Bu şekilde öğrencilerin isimleri Ali olsun, Stefan ve John olsun. Şimdi bu öğrencilerin kullandıkları dilleri de şu şekilde atayalım. Programlama dilleri. Aynı şekilde gösteriyoruz. Ali'nin mesela bildiği dil JavaScript olsun. Stefan Python kullansın. John ise Java kullansın. Şimdi iki tane değişkenimiz var. Biz bunların ikisini birleştirmek istiyoruz. İlk önce bunları şuraya işaretimizi koyalım. Şimdi bunları sözlük olaraktan tanımladık. Kısa, şimdi ondan önce şunu anlatayım arkadaşlar. Zip denilen bir built-in fonksiyonumuz var. Burada size bu metot hakkında bilgi veriyor. İngilizce bilen arkadaşlar okuyabilirler ama ben size kısaca şurada anlatayım. Bu zip fonksiyonunu şu şekilde çağırıp içerisine öğrenci list ve prog Dil yazdığımız zaman bu zip fonksiyonu şu şekilde çalışıyor. Yani görevi şudur. Yazdığınız bu iki değişkenin ya da farklı değişkenler, burada 3 tane 4 tane de yazabilirsiniz. Yazdığınız her değişkenden sıraya göre elemanları alıp birleştiriyor. Yani şunu yapıyor. Mesela biz bunları yazdığımız zaman bu fonksiyonu çalıştırdığımızda Ali bir tanesini buradan okuyor, bir tanesini de buradan okuyor. Bunları tuples haline getirip bize sunuyor ya da kullanıcıya sunuyor. Yani şu hale getiriyor. Anlatabiliyor muyum? İsterseniz ben şunu bir şurada devam edelim. Zip diyelim. Yapıştırıp görelim. İşte Ctrl copy. Bazen yanlış yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde çevirdi ama bu zip olaraktan görünüyor. Bunu iter etmeniz gerekiyor. Sadece ben size bir ön bilgi vermek istedim. Şimdi bunu bu şekilde yaptım. Yani sözlük haline getirmek için de bunu tekrardan dict yapıyoruz. Bunu da bir değişkene atadığımızda yeni sözlük olsun. Tekrardan çağıralım. Yeni sözlüğü yazdıralım. Gördüğünüz gibi tam beklediğimiz sonuçları elde ettik. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.